Selamun aleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün evde kıymalı tepsi böreği yapacağız. Bunun için bir adet soğan, şöyle ince kıyım, iki adet yeşil biber tatlı kullandım ben, ince kıyım, domates, yani iki boy, iki tane büyük boy domates kullansanız olur da ben konserve domates kullanacağım. Bunun yarısını kullanacağım. Ondan sonra bir yaklaşık beş yüz altı yüz gram civarında kıymam var. Bunlarla güzel bir tepsi böreği, kıymalı tepsi böreği yapmayı planlıyorum. Hayırlısıyla işe koyulalım şimdi. Evet değerli arkadaşlar, tenceremizi şimdi ocağa ekliyoruz. Ondan sonra isteğe bağlı, hani çok fazla yağlı olmayacak şekilde şöyle üç dört yemek kaşığı kadar yağ, sıvı yağ ilave ediyoruz. Şöyle her tarafına gelsin yağ. Ondan sonra ocağımızın altını yakıyoruz. Yağımız kızdıktan sonra ilk etapta soğanlarımızı tenceremize, yani pardon tavamıza ekleyeceğiz. Doğranmış soğanlarımızı tavamıza ekliyoruz. Şöyle güzelce. Biberlerimizi ekliyoruz. İki tane yeşil biberim vardı. Onu doğramıştım. Bahsetmiştim zaten. Onları ekliyoruz. Şimdi bu aşamada yaklaşık yarım kilo kıymalarımızı ilave ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, kıymalarımız, soğanlarımız ve biberlerimiz güzel güzel kavrulmaya devam ediyor. Şöyle iyice karıştırdık. Biraz daha kıymalarımız pişince diğer malzemelerini de katacağız. Ondan sonra bunu soğumaya alacağız. İç harcımız bu şekilde yapılıyor. Bu pişmeye devam etsin. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bu aşamada iki adet doğramış olduğumuz, yani sizin doğra, doğrayacağınız, siz yaparsanız eğer, ben konserve kullandım. iki adet, yaklaşık iki adet domatesi karıştırdım.
Ve bir yemek kaşığı domates salçası. Ondan sonra da yeterince tuz. Herkes tuzunu kendi damak tadına göre atsın. Şöyle ben biraz bir koydum. Eğer tuzsuz olursa tekrar ilave ederiz. Ondan sonra bunları güzelce karıştıralım. Başka da karabiber, pul biber, kekik isteyen katsın, ben katmayacağım. Sadece tuz. Diğer baharatları kullanmayacağım. Evet değerli arkadaşlar, böreğimizin içi hazır. Evet değerli arkadaşlar, az önce bin bir türlü zahmetle hazırlamış olduğum içten sonra şimdi hanıma devrettim. Ee, bir bardak süt, iki adet yumurta sosu için, yarım çay bardağı kadar da yağ. Güzelce karıştıralım onu. Yağ. Yarım çay bardağı kadar. Çok az olmadı mı sence? Yarım çay bardağı oldu mu? Heh. Şimdi çırpalım. İyice homojen kıvama gelsin. Hepsi birbirine karışsın lütfen. Evet arkadaşlar, sosumuz hazır. Şimdi börek yapımına geçeceğiz. Değerli arkadaşlar, şöyle bir tepsiye yağlı kağıdımı serdim. Şimdi bir adet yufkayı önce tabana sereceğiz. Dediğim gibi aynısını yaparsan sevinirim. Farklı bir şey çıkmasın lütfen. Evet, ilk yufkamızı serdik. Ondan sonra birazcık içini soslayacağız. Fırça arıyoruz. Evet, fırçayı da bulduk. Geldi. Evet. Şöyle iki kaşık, üç kaşık döküver her tarafına. Aferin, güzel.
Ondan sonra güzelce fırçala. Her yerine nüfuz etsin lütfen. Benim dediğim gibi olursa lezzetli olur. Şimdi bunun içine bir adet daha yufka, onu parçalayarak iç kısmına koyalım. Hı. Şöyle koy, ser güzelce. Biraz şöyle buruştur. Yoksa bak bir yufkadan fazla olur. Sen buruştur onları. Birazcık söz dinleyin. Ha, bak şöyle şu elimi vuran mı ben? Heh. O bir yufka tamamen onun altına serilmesi gerekiyor. Heh. Yoksa ince olur o. Şimdi bir yufka daha sereceksin üstüne. Heh. Tekrar sos söylememe gerek var mı her seferinde? He? Var mı söylememe gerek?
Ben karınca yiyen modundayım şu anda.
Karınca yiyen değil de benim beynimi yiyen moddasın şu an. Evet, heh, güzel. Tam da istediğim kıvamda oldu. Şimdi bir yufka daha serelim. Lütfen. Bu arada yufkanın kilosu da on iki lira olmuş. Zamlanmış yani. sekiz tane yufka bir kilo.
Sen pazarlık yap, dokuz tane yufkaya al.
Bir yufka için pazarlık mı edeyim adamınla?
Bir yufka bir yufkadır.
Peki. Bir dahaki hafta söylerim. Derim karı pazarlık et dedim. Bir yufka fazla ver.
Ki vara var var garı marı denmez.
Hanım, hanım diyelim. Niye karı demek kötü bir şey mi?
Yok.
Biri sorduğu zaman bu benim karım demiyor mu? Karıcığım demiyor mu?
Demiyor.
Ha. Ne diyor?
Bilmem.
Benim neyim diyor? Zevcem mi diyor? Zevcem mi diye? Evet. Heh. Şimdi bunu da bunu da soslayalım. Ondan sonra malzemeyi sereceğiz. Bir kat. Önce.
Çok güzel bir börek olacak. Ben el attım mı olur. Kıymalı börek.
Dil atıyorsun şu anda.
El atıyorum, ne dil atacağım. Evet. Sabahtır bu börek yüzünden fırça atıyor da bana hanım. Ben de şimdi ona laf sokuyorum. Kamera önünde bir şey diyemez. Şimdi malzemeyi sereceğiz. Kıymayı da çok güzel yaptım ama. Tam kendi ağzıma layık. Şöyle koy, elinden sonra yayarsın her tarafına eşit bir şekilde. Olur mu? Öyle de şey gibi attırma. Hı. Şimdi elinden böyle her yerine yayıştır. Çok güzel. Aferin. Evet. Şimdi bunun üstüne iki yufka daha yapacağız. Ondan sonra bir kat daha sereceğiz. Yetiyor mu yufka? Hesapla bakayım. Üç yufka gitti şu ana kadar. Yeter. Hesaplarıma göre yetiyor. Çok güzel bir börek olacak arkadaşlar. Bu böreği deneyin illaki. Yani bunu illa kıymalı yapacaksın diye bir şey yok. Peynirli de olur. Otlu da olur. Sırf soğandan da olur. Hatta soğanlı daha güzel olur. Kıymasız böyle soğanı bas içine. Allah. Bir kere de sırf soğanlı yapalım. Bak dengeli yap. Bak burayı gördün mü? Bak burası açık kaldı. Çek biraz şöyle. Heh. Şu an bana üstten ters ters bakıyor da. Kamerayı kapatmak istemiyorum o yüzden. Çekime devam. Şimdi bir kat daha yufka sereceğiz. Kibar ol kibar. Bak öyle bastırırsan yırtılır. Bak bu tarifi de iyice bir yere yaz. Unutma, bütün börekleri bundan sonra bu şekilde yap. Tepsi böreklerini. Anlaşıldı mı? Ha, aferin öyle ha. Okey de. Hiç ses çıkartmıyor. Kafa sallıyor. Okey dedi.
Bak her tarafına eşit gelecek şekilde. Hemen oradan iki üç yumurta daha çıkar da bir de bir kek yapan bunun yanında. Fırın boşa yanmasın. Olur mu? He? Baş üstüne diyor. Hiç sesi çıkmıyor. Hayret. Kamerayı kapatalım da öyle konuş bari. Durduran mı kamerayı?
Sen kapat da göreceğim.
Ben kapatırım. <laughs> Sabaha kadar çekime devam.
Sen kapat.
Hemen sos dökelim. Evet. Güzelce. Aferin. O kıymanın yarısını serpiştir. Öbür biraz kalsın.
Ne?
Sabah ekmek arası yaparım ben onu. Yani çok olmadı mı sence de kıyması biraz?
Yok.
O zaman doldur ne varsa, Allah ne verdiyse.
Akşam bir az ye, iki dilim sabah götür.
Sana ben yüz gram kıyma çıkar dedim. <laughs> Ev yıkan sen <laughs> bir kilo kıyma çıkarmışsın. Günah günah, bak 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 bak. Bak hele bak. Doldur doldur. Elinden yay biraz yay. Tam yeter. Ne oldu sana, <laughs> elin kıttı? <laughs> Niye birden cömertleştin? Ki o kıymayı da ben çıkardım yaptım yani. Ha? Yanlış anlama. Dök dök hepsini dök. Hepsini kullan.
Çok o da kötü olur.
Ya şimdi kamera çekiyorum, sormam icap eder. Elin yıkamış mıydın?
Bana sorman hata.
Yani bunu yıkamışsın diye mi kabul edeyim?
Beni bilen biliyor. Sormana gerek yok zaten.
Bilmeyenler için sordum zaten.
Bilmeyenler de sormana gerek yok işte.
Peki. Var ya çok güzel bir börek olacak be. Vallahi. Şimdiden ağzım sulandı. Bak tam hesabım doğru. İki yufka da bunun üstünü örteceğim. Ama bunu keseceksin. En son üstüne sosunu döküp keseceğiz. Kara çörek var mı evde?
Sen varsın ya kara çörek.
Ne güzel. Bunu ben şey kabul ederim kendime. İltifat kabul ederim. Kara çöreğin her şeye faydadır. Ölümden başka her şeye çaredir.
Sorma.
Ya.
Bunu gerçekten benim için böyle düşünmen çok güzel bir
<laughs> Ben de öyle düşünüyordum zaten.
güzel bir şey.
Ben başka her şeyi çare diye düşünüyordum zaten.
Hatta iki yufka arttı. Dur onları da başka bir şey yapalım.
E bunun üstüne bir tane serdik.
Tam bir daha sereceksin.
E tamam.
Yufkaları öyle elinden buruşturma. Hepsi yırtılıyor.
Bütün mü serilecek?
Hepsi yırtıldı yırtıldı. Alttakilerini yırtma.
Bütün mü, bütün mü sereceğiz?
Alttakilerini yırttın, diğerlerini yırttın. Ha onları diyorum ha. Bunu yırt. Böyle parça parça ser.
Yırtılmış mı?
Birazdan görürüz.
Sanırım sende katarak vardı o yüzden. Yaşlanınca böyle oluyor. Çizik çizik.
Çok şükür daha gencim.
Şimdi bunlar böyle yırt.
Gencim ve dincim. Devam et.
Bütün mü?
Yırtarak koy. Ben de olmasam <laughs> börek bile yapamayacaksın. Nasıl iştir bu ya?
Sorma işte, ne yapalım. Evde kalacakmışmışım. Sen olmasan kalıyormuşmuşum zaten. Allah razı olsun.
Yok canım estağfurullah.
Allah razı olsun yani. Sen de olmasan zaten ben ne yapardım?
Anlat, yaptığın böreği anlatsana.
Ben mi? Hevesim kırıldı benim. Çok hevesliydim börek yapmak için de.
Ya.
Hevesimi kırdım.
Bunu yaptırana kadar alnımın derisi çatladı değil mi?
Yok, çatlamamış, gayet de net duruyor orada alnımın derisi. Her bir derin duruyor yani.
Şimdi buna da şey sür.
Set.
Sos sos. Senin yüzünden kekeledim. Sos süreceksin sos.
Üstüne bir daha bir şey serecek miyiz?
Hayır sermeyeceksin. Yeter bu kadar. Ekmek mi yiyeceğiz?
Soruyorsun.
Her şeyin bir ölçüsüne göre yaptım.
Kocanın da bilmişi böyle oluyor, ne yapacağım?
E tabi yani.
O yüzden evlenirken yani böyle bil, çok bilmiş olmamalı.
Ha, harbiden hiçbir şeye karışmayacak koca olacak.
Azıcık böyle saf.
Böyle ayak üstüne atacak.
Saf olmalı biraz daha.
Bütün yemekleri biz yapıyoruz. Şunları şimdi yandan bak şunları şöyle kıvır üstüne doğru.
Bak. Konuştu bizimki yani. Her zamanki gibi.
Hatta istersen bir tane bütün sergin üstüne ya.
Ekmek mi yiyeceğiz?
Tamam o zaman serme, vazgeçtim. Ben sana insaniyetlik yapam dedim. Ha, şöyle aferin koca sözü dinle. Heh, şimdi şu yanları da kapat güzelce. Bohça gibi. Hmm. Aferin. Hava almasın sağdan soldan. Güzel. Heh, şimdi üzerini sosla. Her yerine gelsin iyice.
Kenarlara kenarlara. Kenarlara sür bak. Bak buralarda yok bak, görüyor musun? Fırçayla. Heh. Sosun değmediği yer kalmasın. Fırını yakmış mıydın?
Usta sensin.
Peki. Bu beklesin, şimdi kek yapacağım.
Az laf çok iş.
Kek yapacağım şimdi. Fırın yanmışken ikisi bir arada çıksın. Kabarır mı kek? Benim yaptığım kek kabarır. Tamam, şimdi bıçağı al gel. Sana zahmet, bana eziyet. Al gel bıçağı. Hemen şöyle güzelce börek dilimi şeklinde bak. Baklava dilimi şeklinde değil. Tamam yeter. Ha. Keskin bir bıçak olsun ha.
Deneyelim.
Dene dene. Benim üstümde önce. Kes güzelce. Ha. İstersen kalem getireyim, çiz. Güzelce göz ayarından kes ha. Aferin. Çünkü bu piştikten sonra zor kesilir. Yumurta sarısı ayarladın mı? He? Ayarladın mı, ayarlayan mı? İki tane yumurta sarısını çırpıp şöyle fırçayla bir üzerlerine sürelim. Ondan sonra bunun üzerlerine güzelce kara çörekle geçelim. Hı, bak güzel milimetrik kestim bak. Şurayı da aynı şekilde. Benden bir şeyler kapmışsın yani. Çok güzel. Keki de sana yaptıran bari. Bu kesme işlemini nereden öğrendiniz? Yoksa benim kanalımı seyrediyorsun? <laughs> He? Benim YouTube kanalımı <laughs> seyrediyorsun sen gizli gizli. Bayağı marifetli ellerin.
Doğuştan. Anadan geliyor. Yani sonradan olma değil işte.
Evet o. Şimdi bak annene bir şey demem, Allah var yani. O yapıyor. Evet değerli arkadaşlar, şimdi yumurtamızın gelmesini bekliyorum. Yumurtanın sarısını. Bakalım gelmiş mi? Aha da gelmiş. Aha. Evet. Güzelce susamı da getirebildiniz mi? Güzelce çırp. Şöyle. Heh.
Şimdi bu şekilde yumurtanın içine biraz da süt kattı. Ben katma demiştim ama kattı, neyse. Şöyle güzelce her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını sürüyoruz. Oysa ki saf kullansaydınız daha güzel olurdu, değil mi? Neden çıt?
Kalıp gibi üstte kalıyor.
Ne güzel işte, çıtır çıtır yapar onu. Bizim bir bildiğimiz var ki söyledik ama.
Senin bildiğin kadar benim de yaşamışlığım var.
Vay, söz ama özlü söz. He he he, dök. O köşeye dök. Ortaya döker insan yayar. Köşeden mi yayar? Evet, susamlarımız da geldi. Kara çörekler. Ha, azar azar, çok değil. Baymasın ha. Şöyle her tarafı, her kareye böyle biraz biraz. Şöyle ha, aferin. Çok güzel, aferin. Şimdi benden aferimi aldın, tamam. Tabi asıl burada maharet, marifet bende.
Tabii dil çalışıyor.
Maharet. Neden? Çünkü hem yön verdim hem içini ben hazırladım.
Evet, bacak bacak üstüne bir de o bacağı gösterelim.
Baca baca üzerine niye atam ki ben?
Göster.
Aha, aha.
Niye indirdin?
Evet değerli arkadaşlar. Fırına vermeye hazır. Bak gittim hemen fırını da yaktım ben. Şöyle iki yüz dereceye aldım. Şimdi kalkayım keki de yapıp ikisini bir fırına atayım. Aa, bu da arttı. Bunu da yarın bir yarım ekmeğin arasına koyar yerim. Şimdi ben kek işlemine geçeceğim. Piştikten sonra da tadımda görüşürüz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi büyük an geldi her zamanki gibi. Şöyle bir açıyorum. Bakın. Üst kısmı lale gibi kızarmış. Şimdi bunu şöyle altına bir bakalım. Altı da kızarmışsa bu olmuş demektir. Şöyle kenardan bir tanesini. Evet, bu pişmiş. Artık bunu çıkarıp servis yapabiliriz. Bakın. Aha da böyle değerli arkadaşlar. Çıtır çıtır kıymalı tepsi böreğimiz. on numara beş yıldız.
Evet değerli takipçilerimiz, bakın bu arada kek yapacağım demiştim ya. Keki de ayarladım. Şimdi onu da Bismillah'la fırına atıyorum. Bu da böreğin bonusu olacak inşallah. Şöyle biraz daha geriye. İnşallah kabarır. Evet değerli arkadaşlar. En güzel an bu, bu an. Bütün el becerilerimizi, marifetlerimizi konuşturduğumuz an. Şimdi tadım yapacağız.
Mama yiyecek misin sen de?
Şöyle bakayım, sıcak hala. Bakın altı üstü çıtır çıtır.
Bak mama böyle.
Şöyle. Harbiden çok lezzetli gözüküyor.
Bebek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oy.
Affınıza sığınıyorum. Görüntüyü şöyle alam.
Oo, senin sırtın buz gibi.
Vallahi harika olmuş. Çok lezzetli. Elimize sağlık. Hem hanımın eline sağlık hem benim elime sağlık. Benim bir de aklıma sağlık. Şimdi çocuklar da bir denesinler. Onların da görüşlerini alalım. Kendin yaptın diye söyleme ha. Harbici söyle yani. Nasıl?
Ben yapınca güzel olur.
Evet. Aysima sen neden yemiyorsun? Aysima ağlıyor yine. Beğenmedin mi kızım böreği? Allah Allah. Çok güzel ama. Hadi biraz ye bakayım bir.
Huysuz.
Aysima bugün uykudan huysuz kalkınca ayağa bak. Mafya babası gibi. <laughs> Yemeyeceğim mi kızım? İyi arkadaşlar. Bu tarifi muhakkak deneyin. Çok lezzetli gerçekten. Şimdiden yapacak arkadaşlara afiyet olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.